Narenciye'nin memleketi Adana'da baharın müjdecisi portakal çiçekleri açtı. Şehir bu yıl üçüncü kez binlerce kişiyi portakal çiçeği karnavalında buluşturdu. Karnavalda yaklaşık doksan bin kişi saatlerce yürüdü, eğlendi, keyifli anlar yaşadı.
Burası Rio değil, gerçekten Adana. Haydi Türkiye'm, Nisan'da Adana'ya gelin.
Nisan'da Adana'ya bekliyoruz.
Nisan'da Adana'da.
Şiddetle Adana'ya gelmeleri tavsiye olunur lütfen. Adana'mızı beğenmeyenlere bakın, Rio Karnavalı gibi festivalimiz var. İnsanlarımız çok iyi. Hiç üçüncü sayfa haberlerine bakmasınlar yani. Adana on numara bir şehir.
Adana denince akla kebap, şalgam, bici bici, şırdan gelir. Ancak son yıllarda Adana portakal çiçeği karnavalıyla da anılır oldu. Adanalılar ve Adana'ya gelen binlerce kişi şehrin cadde ve sokaklarında yürüdüler, eğlendiler, baharı karşıladılar. Baharın habercisi portakal çiçekleri Adana'nın her köşesini sardı. Mis kokulu sokaklarıyla Adana bu yıl üçüncü kez Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı'na ev sahipliği yaptı. Etkinlik dünyanın ünlü karnavallarını aratmayacak görüntülere sahne oldu. Karnavalın fikir babası Adanalı iş adamı Ali Haydar Bozkurt birlik ve sevgi mesajları verdi.
Bu karnavalla ilgili yola çıkarken hep şunu söylemiştik. Bu karnaval herkesin bir diğerini ötekileştirmeden tek şemsiye altında birlikte eğlenebilmesini sağlasın demiştik. Çünkü insanlar birlikte eğlenmeyi başarabildiği zaman daha medeni ortamlar oluşuyor. Toplumlar daha medeni oluyor. Gerçekten de üç yıldır bu karnavalda onu görüyoruz.
Hani Harun malını itmiş, hani Lokman canını itmiş.
Urfalı sevmiş, doğrudur güzelim.
Spor, iş ve sanat dünyasından ünlü isimler, yurt içinden ve yurt dışından gelenler Adanalılarla karnaval coşkusunu paylaştı. Kortej için bir araya gelen yaklaşık doksan bin kişi iki kilometre yürüdükten sonra Merkez Park'a ulaştı. Burada karnavalın resmi açılışı yapıldı. Ardından eğlence ve neşe konserler eşliğinde geç saatlere kadar devam etti. Merkez Park'taki konseri yüz altmış binden fazla kişi coşku içinde izledi. Konserler sırasında sevgi ve dostluk mesajı vermek için gökyüzüne dilek feneri bırakıldı.
Ülke ana haberi noktaladık. Yarın akşam aynı saatte tekrar birlikte oluncaya kadar hep iyi haberler alın. Hoşçakalın.